Olduğunu biliyorum. O yüzden de Tanrı diyor insanı yarattı, ona nefes üfledi ve ruhunu üfledi. Ben o nefesin bende ruh olduğunu biliyorum. O benden gittiği anda, nefesim gitti, ruhum gittiği anda hiçbir işe yaramaz bir çuval, yani bir beden olarak böyle yere düşmüş bir şey olarak olacağımı biliyorum. O yüzden de ben Rab'de ne varsa bende yok, Rab'de var. Onu biliyorum. Bilgim de Rab'de, bilgisizliğim de Rab'de, gücüm de Rab'de, güçsüzlüğüm de Rab'de. Benim her şeyim Rab'dedir. O yüzden de ben bütün kardeşlere söylüyorum. Beni övmeyin arkadaşım, gözünüzü seveyim. Beni, beni övmeyin. Benim yüzüme beni filan övmeyin kardeşim. Tamam mı? Lazım değil. Överseniz Rab'le övün. Çünkü ben övünürsem Rab'le övünüyorum. Benim bir şeyim yok, bir becerim, bir kabiliyetim, bir bilmem neyim yok. Ben bilmem neredeki ilahiyat fakültelerine gidip de bilmem nerede dirsek çürütmedim yani. Oralarda emek çekmedim yani. Doğruyu konuşalım. Bana ne verdiyse Tanrı verdi. Ve bir mucize. Mucize ise işte o Tanrı'nın mucizesi. Bende bir mucize yok. Bu bütün bu bilgileri, yani şu kitabı aldığım zaman elime bir baktığım zaman herhangi bir yere, kitabın her yerindeki bütün şeyleri görmemdeki tek sebep Tanrı. Ben değilim. Bir yeri bana gösterin, hemen baş, kitabın başka yerlerinde onunla orayla alakalı olan bütün şeyler hemen gözümün önüne geliyor. Pat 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 böyle ekran gibi. Bunların hiçbirisi benim şahsi becerim veyahut da bir mucizem değil. Hepsi Tanrı'da. Bu yüzden de siz de öyle olacaksınız. Yani burada olduğu gibi olmayacaksınız. Her şeyi Tanrı'dan bekleyeceksiniz ve Tanrı'ya göre yaşayacaksınız ki Tanrı size yardım etsin. Yani başınız derde girdiğinde Tanrı size yardım etsin. Başınızın derde girme ihtimali iki tane var. Birincisi Tanrı'ya göre yaşarsınız, birisi sizi tuzağa düşürmeye çalışır. Yani kötülük yapmaya çalışır. Tanrı burada size yardım eder. Evet, zorluklar yaşarsınız, bir şeyler yaşarsınız ama Tanrı yardım eder. O zorlukların üstesinden çıkar, kurtulursunuz. Ama bir de var, kendi yaptığınız hatalardan dolayı hiç kimsenin hiç kimseye size zarar vermeye çalıştığı falan yok. Sizin yapmış olduğunuz bir takım Tanrı'ya uzak hareketlere göre başınız derde girer. İşte o zaman da Tanrı hiçbir şekilde size yardım etmez. Arkasını döner böyle. Çünkü neden? Çünkü siz Tanrı'yı dinlemediniz ondan. Evet. Ne dedik? Devam ediyoruz. Ve ne var ki Samiriye'ye yerleşenler buna kulak asmadılar ve eski törelerine göre yaşamaya devam ettiler. Bu uluslar aynı zamanda da hem Rab'be hem de putlara tapıyorlardı. Çocukları, torunları da bugüne dek ataları gibi yaşıyorlar. Gördünüz mü? Yani Tanrı ne demişti biliyor musunuz? Demişti ki Mısır'dan çıktığında, demişti aranızdaki yabancılar da Aslında Mısır'dan önce bunu şeyde söylemişti. E, İbrahim'e söylemişti. Çünkü iman İbrahim'le doğdu biliyorsunuz. Demişti ki İbrahim'e Tanrı, bütün yani seninle olan herkesi sünnet edeceksin. Bitti. Konu kapanmıştır. Yani burada İbrahim'le olanlar kimlerdi? Kimlerdi arkadaşlar? Binlerce insan. O binlerce insanlar kimler? O binlerce insan İbrahim'in şey mi, çocukları mı? Hayır. Onlar İbrahim'le inanıp da İbrahim'le birlikte İbrahim'in geldiği yerden, o Kildaniler ülkesinden çıkan insanlardı. Kimisi İbrahim'in köle yani işçileri yanında çalışanları bilmem neleri. Kimisi işte efendime söyleyeyim Lut, Lut'un ve Lut'un yanında çalışanları. Bunlar da bu topluluk, bu insanlardı. Ve bu insanlar İbrahim'in neslinden falan değillerdi ki. Oradaki ama ne var ki Tanrı'yı kabul ettikleri andan itibaren İbrahim oldular. Ve işte Tanrı'nın sünnetini kabul ettikleri andan itibaren, çünkü Tanrı dedi ki herkesi sünnet edeceksin. Bütün erkekleri sünnet edeceksin. Ha adam da belki de orada şöyle bir şey olmuştur. Onu yazmıyor. Yani demiştir ki adam, baba kusura bakma bugüne kadar geldik arkandan. Sağ ol, var ol, inandık sana geldik ama ben bu, bu iş bana ters geliyor. Ne bileyim başıma bir şey gelir falan bilmem ne olur. Ben böyle şeylerden korkarım. Bir de ölürüm ölürüm şimdi benim cinsel organımı keseceksiniz filan. En iyisi ben gideyim alayım çoluğumu çocuğumu gideyim diyenler olmuştur belki. Belki gitmişlerdir. Vardır böyle. Ama kalanlar kimler? Kalanlar İbrahim'in nesli değiller. Yani olaya şu şekilde bakmamız dünyadaki en büyük yanlışlıktır. Yani e, işte İbrahim soyundan gelenlerin hepsi imanlı ama İbrahim soyundan gelmeyenlerin hiçbirisi imanlı değil. Hayır, öyle bir şey yok. Tanrı'ya inanan ve iman eden herkesi Tanrı kabul ediyor. Bak bunları da kabul ediyor.